Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Bull Red Ball dört oynuyoruz. Hı? Birden başlıyoruz. Aha, ne olduğunu merak ediyorlar. Aha, bun, bunları mı yeneceğiz biz? Dünya kaleye döndü. Hadi kurtar onları. Şarkıları hiç sevmem ama bu şarkı güzel. Hoppa. Hoppa. Ay, ay. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoppa. Hop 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 hoppa. Şarkı güzelmiş. Ha, S S on S on S S. Aha, bu da bitti. Hoppa. Hop. Uçtu. Hop, üçüncü seviye. Ay ay, yıldız, yıldız alamadım. Yüzmek iyidir. Ya kardeşim, yüzmek iyidir. Uçtum. Oho! Ya bu nasıl uçuyor? Bekle, ben uçmayı öğreneceğim. Hop. Hop. Şimdi Pedevenkillerden iz, izledim. Şöyle yapacakmışız. Hoppa. Ama ezerim ben ezer. Oha lan, daha demin uçtum. Hmm, uçuyorum. Ay uçamıyorum. Hayır lan, öleceğim lan, öleceğim lan. Gelme ölüyorum. Ben uçmayı öğreneceğim, bekle sen. Oy, ama yıldız alamadım. Ben ezik miyim ya? Hop. Hoppa. Yes be.
Nadir nitelikte bir like'ın bu
Hop devam. Hop. Ay olmadı bu. Gelme. Seni gördüm.
Galiba şöyle yapacağız. Hoppa. Hop. Tuttum tuttum tuttum. Şimdi daha uzaya fırlamam gerek. Daha uzaya fırlayabiliyormuşum. Evet, fırlayabiliyorum. Hoppa. Hadi yürü. Yürüsün. Evet, şimdi asıl soru, ben oraya nasıl gideceğim? Hoppa. Sese gel, sese gel, sese. Oy, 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 oy. Oo. Yük oynadım daha demin. Hop, öl. Hoppa, hoppa, hoppa. Şimdi ben bunu nasıl düşüreceğim? <laughs> Altta kalmadım. Aha, büyük sorun. Bu arada petemengiller açık. Aa, öl bakayım sen. <laughs> Ne güzel patladı. Hop. Hoppa. Uy, uçtum. Eğlenme amaçlı yapılmıştır. Ölen düşme. Lan düşme lan. Ay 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 ay. Şey almadım. Şöyle düşmem, düşmemem gerek. Oy.
Hadi gidelim.
Nereye?
Bir annem bir şey yesin. Pazara çıkıp geleceğiz hadi. Dur oğlum bir şey yiyelim ikimiz ya.
Evet, şimdi şurayı açmam gerek. Oğlum ben ezik miyim ya? Dur, şuradan şurası rampa var. Gel bakayım. Hadi oğlum, hızlı çık, hızlı çık. Zamanım yok bak, seni bekleyecek değilim. Hop, bu arada arkadaşlar bir geçmiş olsunuzu. Çık ben de. No. İyi misin lan? Dur, seni uçurmaya çalışacağım. Oo! Yok demek uçmuyormuşum. Hmm. Yok olmadı. Double.
Öldüm iyi mi? Oy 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 sakın düşme. İtikle itikle it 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 it. O, oha ne güzel öldü. Dur ben bunu geri çıkaracağım. Çok eğlenceliydi. Oy çıkardım mı? Arkadaşlar bakın şimdi. Ay hay hay ay. Hayır hayır hayır. Geç bakayım şuraya sen. Hop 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 hop. Şimdi tekrar uçmamız gerek arkadaşlar. Dur ben buraya çıkarım. Ben buraya çıkarım.
Hadi git giyin anneciğim.